Evet, ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Başkalarını görmeme, kınama demek değildir bu. Fakat o ifade edeceği şeyi ancak bir yönüyle her şeyin üstüne üveyk gibi kanat gerip, yükselmenin üstünde yükselmeler kaydettikten sonra millet başını kaldırıp baktığında be şurada burada beyhude dolaşmışız falan diyecekler. Gerçek dirilişe giden yol o. Efendim, kalıptan sıyrılıp ruha yönelecek. İnançta yakin, inandığı şeylerde yakin mertebesine göre. Evvela basit yakin, sonra ilmel yakin, bilerek, tekvini emirler bir yönüyle teşrihatına girerek, Üstad Necip Fazıl ifadesiyle eşya ve hadiseleri hallac ederek, pamuk gibi atarak, bu nedir, bu nedir, bunun özü nedir, mahiyeti nedir? Bir kimya laboratuvarında değişik objeleri parçalayıp böyle, değişik parçaları itibariyle analiz ediyor gibi analiz edecek. Tahlillere girecek. Tahlilden terkibe, terkipten tahlile, tahlilden terkibe, terkipten tahlile. Her defasında yeni yeni mana hüzmeleriyle, üsareleriyle, daha doğrusu bal petekleriyle karşılaşacak. Ve bunları içtikçe, yudumladıkça o vicdanı bir yönüyle daha daha diyecek. Ol suyu kim içse hemen, kalbe doğar nuru cihan, verir hayatı cavidan, yandıkça yandım bir su verir diyecek. Bak şu gedanın haline, ben dolmuş zülfün teline, parmağı aşkın balına, bandıkça bandım bir su ver diyecek. Doyma bilmeyen hırsın vacip olduğu yerdir bu. Hırsın vacip olduğu yer. Marifet adına, imanda imanını artırma adına. Yakin, sonra ilmel yakinden aynel yakine. Meseleyi gözle görüyor gibi, yani Allah'ı görüyor gibi kulluk yapma. Allah tarafından görülüyor gibi, hareketin ona göre tanzim etme. Rica ederim, Allah tarafından görülüyor olma, mülahazasına kendinizi bağlamamış iseniz, Allah'ı görüyor gibi değişik işlere koyulmamış iseniz, eğrilikten, büğrülükten sıyrılamazsınız.
Villadan, yalıdan kurtulamazsınız. Yattan, gemiden kurtulamazsınız. Makamdan, koltuktan kurtulamazsınız. Parmakla işaret edilme arzusundan sıyrılamazsınız. Allah belası bu gaileler sarmalı içinde tıpkı bir yönüyle belki bilmem ne gibi demeyeceğim onu. Hayatınızı öyle sürdürür ve toprağa öyle girer ve oraya da sadece çürümüş kemikler bırakırsınız. Evet, yakin, ilmel yakin. İlmin ayaklarıyla, ilmin gözüyle, ilmin diliyle, tahliller ve terkiplerle yetmez bu. Efendim, aynel yakin, hakkal yakin deyip. Hazreti İmam-ı Rabbani bir yerde diyor ki o ahirette ancak zuhur edebilecek şey. Bunu ifade ederken şu misali verirler sofiler. Bir yerde soba düşünün veya şömine düşünün. İçinde bir alev var. Kömür atmışsınız veya odun atmışsınız, yakıyorsunuz. Ve etrafa da sıcak sallıyor o. İlmen böyle biliyorsunuz. Sonra bir yönüyle geldiğiniz zaman hakikaten gözle o korun böyle yukarıya doğru kıvılcımlar sıçrattığını görüyorsunuz. Çatır çatır yandığını görüyorsunuz. Yananın ne olduğunu görüyorsunuz. Bunu da aynel yakine benzetmişler. Hakkal yakinin de doğrudan doğruya o işin içine bir maşa gibi, bir çatal gibi, bir bilmem ne gibi girip o korun içinde senin de oradan narlanıp esasen bir kor haline gelme mülahazasıyla ifade ediyorlar. Hakkal yakin bu ise İmam-ı Rabbani böyle bir şeyin zuhuru ancak öbür alemde olur diyor bir yerde. Fakat başka bir zaman bir mektubunda gördüğüm şey, dünyada da insan o ufka min ve çin ulaşabilir Allah'ın izniyle, inayetiyle. Şimdi bu da işte o ihsan şuurun ayrı bir derinliğidir yani.